Bir efsane vardır. Bu ne kadar doğru bilmiyorum. Zaman zaman sana sorulur. Sen bazı hikayeler anlatırsın bu Hagi ile ilgili. Derler ki Hagi bayağı Emre'nin kariyerinde meşgul oldu bununla.
Evet.
Antrenmanlardan sonra Emre'ye zaman ayırdı. Beraber antrenman yaptılar, şut çalıştılar falan filan. Ee, şunu bir anlatsana bize. Emre Hagi, Hagi'nin kariyer, Emre'nin kariyerinin başlangıcında neresi? Bir de çok enteresan. Fenerbahçe, sonuçta Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu. Artık dediğim gibi Fenerbahçeliler dövme yaptırıyor. O kadar Emre Belözoğlu ve senin Fener sevgin de ortada.
Evet.
Sana soruyorlar Alex mi daha büyük topçu, Hagi mi diye. Sen Hagi diyorsun.
Daha, çünkü Hagi daha büyük futbolcu.
Yani normalde bir şey ya olur mu şimdi deyip tepkiyi falan ölçüp biçip konuşmak lazım. Sen gayet rahat Hagi diyorsun.
Yok, öyle bir şey yok yani. E, Şimdi bu yani aslında bir e, soru karşısında göreceli cevaplar olabilir ama ben sahanın içinde iki oyuncuyla yan yana oynadıysam benim yanlış anlamasın insanlar. Yani fikrimi önemli bulmalılar zaten ama Alex'e burada e, bir şey konduruyormuşum gibi de algısı hiçbir zaman olmamalı.
Tabii. Olur mu canım? Tabii.
Alex de bence Fenerbahçe tarihinin görmüş olduğu en büyük yabancı oyuncu. E, burada e, yani Hagi'yi Alex'ten ayıran benim kendi düşüncem e, Hagi asker bir oyuncuydu. Ben birazcık daha o tarz oyuncuları seviyordum. Yani kaybetmez, mücadele eder, hiçbir şekilde yılmaz, hiçbir şekilde pes etmez.
Ne demek o?
Tekme yer, tekme atan oyuncuyu yerden kaldırır. Yani Hagi de biraz daha böyle e, kaybetme karşısında göstermiş olduğu o tahammülsüzlük beni en çok yakalamıştı. Belki de bu gelişimimde, belki de bu agresifliğimde onun da payı vardır.
Payı olmuştu.
Birçok şeyi kazanmamda e, onun bana öğrettikleri vardır. Hagi benim gördüğüm e, Türkiye'deki en büyük futbolcu.
Ee, böyle bir antrenmanlar olur muydu? Hani sen on altı yaşındasın sonuçta Galatasaray'a ilk geldiğinde. Daha yani hani çocuk denecek yaştasın yani genç de diyemiyoruz tam.
Evet.
Ee, Hagi'nin böyle sana ekstra emek verdiği, gerçekten
Çat, çatal gözüküyor.
Evet.
antrenmanlarda zaman ayırdığı, şut çalıştığınız falan bunlar doğru mu, şehir efsanesi mi?
Yok, gerçek çok doğru. Antrenman biterdi. Biz içeriye gitmeye çalışırdık. Nereye gidiyorsunuz ma derdi. Bize bağırırdı <laughs> içeriye. Biz geçerdik yanına. Ee, çalıştırırdı bizi. Yani bu e, Hagi'nin bendeki emeğini inkar edemem. Antrenman sonrası uzun pas olsun, top saklama olsun, e, şut olsun, e, rakipten uzaklaşma olsun, tam dönüş, yarım dönüş futbolda artık bunlar çok önemli. E, iyi bir altyapım olmasına rağmen orada o dönemde Hagi'nin bende çok büyük bir e, katkısı olmuştu.